Survivor'da bu haftanın ikinci elenme adayı bakın kim oldu? Mavi takımda neden ortalık karıştı? Yusuf ve Poyraz'ın konseyde ettiği o büyük kavga. Acun Ilıcalı'dan Yunus Emre'ye sevindiren haber. Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci erkek elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi dünkü konseyde Yunus Emre bir manita yaptığını ve sırf onu görebilmek için yürüyerek saatlerce her yerden uzaklaştığını ve onun kampına gittiğini itiraf etmişti. Bu itiraftan sonra çoğu Survivor sever Yunus Emre'nin o daha önce konuştuğu ve flört ettiği kızla bir yemeğe çıkmasını, Acun Ilıcalı'nın bunu ayarlaması gerektiğini, gayet eğlenceli dakikalar geçeceğini söyledi. Fakat diğer yandan da diğer Survivor severler bunun Survivor'a aykırı olduğunu düşünüyor. Arkadaşım sence Acun Ilıcalı bu ikiliyi buluşturmalı mı? Yoksa bu gerçekten Survivor'ın doğasına mı aykırı? Düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Bildiğimiz gibi ikinci dokunulmazlık oyunu salı günü oynanıyor. Ve dokunulmazlık oyununda bana göre zaten bir önceki videoda söylediğim gibi maviler kaybedecek. Mavilerin kaybetmesi durumunda potaya girebilecek zaten Ayşegül'ün takımından Doğuş, Poyrazgil'in takımından ise Yunus Emre var. Fakat Yunus Emre'nin performans düşüklüğü ve diğer yandan içinde bulunduğu grubun bir kişi eksik olması sebebiyle bu yüzden potaya girecek olan aday maalesef ki Yunus Emre olacak. Arkadaşım sence Yunus Emre potaya girmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.